Merhabalar arkadaşlar. DreamTime TV kanalından herkese selamlar. Yağmurlu bir dying light gününde tekrardan merhabalar. Demiştik ki bir önceki bölümde bu bölüm için tünellere gideceğiz. İlk önce KUTLUYIL Tüneli, sonrasında da AYDINDAĞ Tüneli'ne gideceğiz. Evet beyler, yolumuz açık olsun tünellerde.
Evet, let's go. Zaten yakın ya.
Şimdi tepeye çıkıyoruz. Bir tane tükmükçü var.
Şu yukarıdaki kubbe gibi bir yer var, oraya çıkacağız.
Anam.
<laughs> Önümde bok çuvalı gibi düştü.
Ya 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 ya. Lavuk.
Ay.
Lavuk. İnsan bir tutar.
Ya siktir git, neyi tutacağım o?
Neyi?
Ama insandan bahsediyoruz. Sen ne anlarsın? Harran sokak çocuğu olsaydı burada. Garibim o da şey yok. Çok mu çıktım
Baba biz.
Oralar.
lan ben?
Nerede oğlum bu? Buraya gösteriyor.
Ha, buldum. Evet.
Ne alaka?
Bir dakika. Ha şu lan şu afis afis. Geldiniz mi? Sen geldin mi lan?
Geldim ha.
He.
Afişte miymiş?
Ha ha.
KUTLUYIL Tüneli diyor ama orada Breka'nın kulesi yazıyor.
Aa, şeye döndük lan, eski diğer şeyde dönüyoruz araçlara.
Geçiş yapacağız.
Harran'a kardeşim, benim bölge.
Evet, Harran'ın çocuğu şimdi bilir buraları.
Aa,
Bir dakika dur. Tabi bölgeyi değişince şey oluyor. Nerede? Ya aşağıda.
Ha, 500 metre.
550 metre. Hadi bakayım. Harran'ın çocuğu.
çıktınız mı lan siz?
Ha.
Hadi bakayım.
Tamam desene de. Şey yapayım. Tamamdır.
İlla basacak.
Basacağım.
Oğlum bak. Kardeşim beni hatırlamadın mı?
Alan zombi dile gelse dese ki hayırdır birader sen kimsin dese.
<laughs> Ejder'in derin kafasına okudum mu? Bitti. Ya,
O ben şeye çıktım o.
Hadi la. Aa.
180 metre.
Son anda.
Aranızda Turgay abi de 270 metre var. Arif abi de 150 metre var. Mükemmel bir ekip çalışması. <laughs>
Oğlum önden Keko'yu yolluyorum ki bir temizlesin oraları. Baksın ne var ne yok. Onu eski yere de ben gidip ben temizliyorum işte. Seni daha temiz yerlerden götürüyoruz. Sen ne anlarsın?
Tabii az daha ölüyordum anasını satayım. 500 saldılar bana.
Sen ne anlarsın? Bunlar hep senin için. Sen ne anlarsın pezevenk?
Geldim.
Ben daha köprüdeyim.
Aha. Neyse o köprü gelene kadar biz şuraları bir... Oğlum sen ölmedin mi?
Kim?
Şuna diyorum ya bulduğuma. Gel.
Gördüm. Aha. Ya gör gör.
<laughs> Ne oldu lan?
Adam kinlendi vuracak kafana şimdi.
Ben yakalarım onu. Öyle sümük gibi yere yapıştım böyle tepesine çıkar tepineceğim. Kurtarırmış gibi yapacağım.
Aha.
Tam bar doldu mu bırakacağım. <laughs>
Konteynerlarla lağım ağızlarını konteynerlarla kapat.
Neyi? Lağım ağzını konteynerlarla kapat.
Evet.
Oldu anasını satayım.
Ecelen var lan burada. Ananı satayım.
Şşt, marazlı var oğlum. Aa fake attı bana.
O yapıyor öyle çılgınlık bunlar.
Ben abi şöyle bir kat bir yukarı çıktım.
Yavaş yavaş.
Ben bir yukarı çıktım şöyle. Sessiz sakin.
Sen yukarı çık, biz bu aşağı temizliyoruz.
Lağımları diyor konteynerlarla kapat derken konteyner nereden bu?
Şu lan şu. Tepende olan.
Ha düğmelere bas o zaman.
Gerizekalılar kendilerini aşağı atıyorlar. Ya siktir git.
Onu nasıl yapacağız?
Onu karşıya atla, düğmeye bas.
He. Tamam. Yaptım yok. Konteynerin üstüne çıkmamız gerekiyormuş. O aşağı düşecek konteynerin üstüne çıkıyorsunuz. Ondan sonra direkt
Ondan sonra 11. O beyler. Gelin beyler.
Şaka yaptım. Araya gelin, aradan alacağım ha.
<clears throat> Hepiniz gelin. Hepiniz gelin.
başka var mı?
Sen kime vuruyorsun lan arkadan öyle?
Yok. O zaman yeni temizle ha.
Ha?
Kelleni alırım. Kelleni alırım. Silahımı değiştiriyorum.
Of orası resmen öyle.
Aa ben düştüm. Ananı.
Düştü mü? Bırak lan. Bırak. Bırak.
Bak kafasına kafasına vuruyor.
Eliniz üstü. Bak bak, hop bıraktım. <laughs>
Hop kaldırdım. Hop bıraktım. Hop kaldırdım. Yemedi canım, yemedi.
Tamam mı lan? Ha bir tane daha var. Hayır bitti tamam.
Tamam.
Evet, bu da bu kadardı. Yani buradaki lan mantık nasıl geçeceğimizi öğrenmenizi konuşamıyorum.
Konuş. Şuna bir konuşmayı öğret be.
Konuşamıyorum. Burada yani lağımın üstüne, işte lağımın üstüne düşecek konteynerin üstüne gidiyoruz.
Bir bok yapmıyorsun. Sadece lağımları kapatıyor.
Orada bir tane düğme var.
Lağımın üstüne.
İki tane konteyner vardı değil mi? Yanlış görmedim ben.
Aha 2.
Aynen iki tane var. O konteynerin yani aşağı lağımın üstüne düşecek konteynerin üstüne çıkıyoruz. Ve oradaki düğmeye basınca
Lağımın üstüne düşecek konteynerin üstüne çıkıyorsun.
ya ben şimdi senin üstüne çıkacağım bak tövbe estağfurullah.
Aydın Tüneli.
Bırak, dur dur sallama sallama.
Haydi.
Bak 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 yesin hadi Turgay abi yesin. Bak. <clears throat>
Bırak lavuğu kemirsinler.
Çüş. Arkanızdan marazla koşarak geliyor. Haberiniz yok.
Boş nereye kadar koşacak?
Gelsin oğlum, yorulan bırakır.
Oo, güzel. Burası kalabalık, güzel. Severiz ama şöyle yandan bir kaymam lazım gençler. Bakın. Bana vurmuyorsunuz. Çünkü ben size vurmuyorum.
Güzel pazarlık.
Şu arkamdaki kim lan, tam arkamdaki yan yan gelen?
Ben.
Ya yapma şu hareketi, yapma çocuk. Turgay'ın evinde tüp patlıyor herhalde.
Yoksa iyi mi?
<laughs>
Harbi.
Aa burası gel.
Evet.
Çakal ya.
Aydın Dağ Tüneli. Evet.
Ha, tüm arama kurtarma şeylerini ele geçir diyor gene.
Ele geçirilen kat. Şişeler açılıyor demek ki. Konteynerler açılıyor.
Konteynerlerin üstlerinde acaba geçiş yerleri mi var? Buralarda mı var?
Ananı ya geri korktum oğlum ya. Bu ne ya?
Ne arıyoruz biz lan burada?
Aldım. Aynı araba tutalım mı?
Arama kurtarma şeyleri. Sandıklar var ya. <clears throat> Baba bak gelişe bak. Baba patlayıcı piç, piç geliyor. Nereye geliyorsun?
Hiçbir şey olmadı. Ne yapsana geliyor abi, sana geliyor.
Baba. Nereye geliyorsun oğlum?
Kafasına vurdum.
Neyin kafasına?
Lan bıçağım gitti. Bıçak kafasına bıçak attım.
Hangi kafasına?
He tamam buldum. Tamam buldum bıçağı. O patlayıcının kafasına bıçak attım.
Gel kaybol, kafasına tükürdüm. Oo. Kalabalık severiz.
Ne lan sikim. Ya patladı ya.
Ne oldu lan sana?
Patlayıcı ya. Lan bak yine patlayıcı var.
Mal amına koyayım. Geliyor bir de. Bu ne lan orada?
Ne kadar çok patlayıcı var lan.
Kimsiniz oğlum siz?
Şimdi biri burada mı lan?
Gel buraya gel.
Ne haber?
Ayağını alırım senin. Akıllı ol.
Bu buradan olmuyor. Tamam.
Aa, bir tane daha buldum.
Başka bir taraf.
O kapı mı açıldı lan, bir dakika. Yo.
Ha, bu kapı açılmış galiba. Gerçi burada kapı yok. Ay. Oo, burada sıkıntı beyler. Aa, bir tane daha.
Aa, bu kapı açılıyor. Gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Aç o da yesin birbirini. Ulan benim şeyler de bitti, dur.
Aç. Ağzını indirdim. O patlayıcı var. Belki de kafasına attım. Tamam.
Yat lan yere piçe bak, aklım gitti ya.
Şunu ben bir alnına... Gerek var mıydı buna?
İşte.
Aa, kilit. Arkadan gelen var. Ya bir git abicim ablacım, bir kaybolur musun ya? Şu kapıyı kapatamıyor muyuz? Kapat şu kapıyı.
Bu da tamam.
İnsan çok boş geçtik ya.
Şurası var.
Burası komple sarı yani. Burada herhangi bir yerde olması lazım. Hah, bitti. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Gerçi şey yapmadı. Ha, bir şey yokmuş bunda. Baba bak.
Kapı açılmıyor mu lan? Yok, açılmıyor.
O dışarısı kalabalık beyler.
Hadi.
Hayırdır lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Ha, burada bu lavuk var. Şu karşıya da geçiyor olabiliriz belki. Şurada bir tane var. Orayı bir açalım. Arkada kalmış ya. Niye?
Nerede?
Ay, o kutu yok. Bu farklı bir şey değil mi?
Hayır oğlum, o karantina bölgesini keşfet. O başka bir şey.
Bitti bitti, görev bitti.
Ha.
Bu görev bitti.
Ha.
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 Aa, akşam olmuş lan.
Bir şey olmaz, severiz biz akşamı.
Tam tam ecel saati ha.
Haydi bakalım.
Ay, al işte ya.
Bak şimdi bir çıkıyoruz eceller dolu.
Yakında da şey yok değil mi?
Ne?
Saat gerçi 7'ymiş ama.
Oğlum daha tamam. Akşam olmamış.
Ay.
Tamam gel. Tamam direkt şu karşıdaki eve gidelim mi hemen? Bak hemen şurada evimiz var. Hemen bak şurada.
Niye?
Gel hemen gel gece yapalım sonra gündüz yapalım.
Yemedi mi?
Ay yemedim ya gerek var yani. Aksiyonu. Bir daha becer sıkıntı ya.
Tamam, o zaman burada da bir bölüm sonu yapıyoruz. Burada da tünelleri gördük. Bundan sonra Bozak, hapishane, stadyum, bir de Herreit bölümlerini yapacağız. Bu bölümleri tabi birer bölüm birer bölüm olarak yapacağız. Artık ne kadar sürer bilmiyoruz. En azından hapishaneyi biliyoruz yani. 45 dakika sürmüştü biz White Dead'de oynadığımızda. Onun da öyle yata yata oynamıştık.
Hı hı. Aynen.
Bakalım şimdi diğer bölümlerde hapishaneyi kaç dakikada bitireceğiz göreceğiz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.